Şimdi biz neyiz biliyor musun? Akıp giden zamana göz kırpan yıldızlar gibiyiz. Birbirine uzanamayan, boşlukta iki yalnız yıldız gibi. Acı çekiyor ve kendimize gömülüyoruz. Bir zaman sonra batık bir aşktan geriye kalan iki enkaz olacağız yalnızca. Kendi denizlerimizde sessiz sedasız boğulacağız. Ne kalacak bizden? Bir mektup, bir kart, birkaç satır ve benim şu kırık dökük şiirim. Sessizce alacak yerini nesnelerin dünyasında. Ne kalacak geriye savrulmuş günlerimizden? Bizden diyorum, ikimizden ne kalacak? Şimdi biz neyiz biliyor musun? Yıkıntılar arasında yakınlarını arayan öksüz savaş çocukları gibiyiz. Umut ve korkunun hiçbir anlam taşımadığı bir dünyada bir şey bulduğunda neyi, ne yapacağını bilmeyen çocuklar gibi. Artık hiçbir duygusunu anlamayan çocuklar gibi. Ve elbette biz de bu aşkta büyüyecek, her şeyi bir başka aşka erteleyeceğiz. Kış başlıyor sevgilim. Hoşnutsuzluğumun kışı başlıyor. Bir yaz daha geçti, hiçbir şey anlamadan. Oysa yapacak ne çok şey vardı ve ne kadar az zaman.